Bro, arkadaşlar hoş geldiniz yeni YouTube videomuza. İki gün oldu, üç gün oldu geçeli. Biliyorum her gün bir tane video postlayacaktım, her gün bir tane vlog postlayacaktım. Ama maalesef bu geçen hafta sonu hastalandım. Ve daha yeni toparlıyorum kendimi. Bugün geri dönüyorum idmana. Bugün bir göğüs ve sırt günü var. Kardeşimle beraber. Ama sesinden belli biraz hastalık sesi var. Galiba nezle grip miydi neydi? Nazar değildi galiba arkadaşlar. Aa, kötü olduk yani. <clears throat> Onun için bütün hafta sonu istirahat, istirahat ettim. Kendimi zorlamadım. Kusura bakma bu arada. Çünkü videoları da postlayamadım. Videoda yapmadım. Bugün ilk gün geri dönüyorum. Bugün pazartesi. Ona göre bugün güzel bir idman yapalım kardeşimle beraber. Şimdi hasta olduğunuz günlerde arkadaşlar ben de sizi tavsiye ederim yani gitmeyin idmana. Çünkü idmana giderseniz zaten vücudunuz içindeki hastalığı onunla savaş veriyor. Bir de üstüne de idman yaparsan onun üstünde kaslarını da recovery yapman lazım. Onun için bütün vücudunu komple ölüm gibi bir halde olursun. Onun için Allah korusun öyle bir olmayın arkadaşlar. Oğlum sen de selamünaleyküm desene. <laughs> Öyle, öyle kaldın sen de.
Selamünaleyküm.
Sen bundan içecek misin? İçmeyeceğim mi? Neden? <coughs> Sen bunu böyle ne yaptın?
Ne?
Burası ucu. Sen bunu böyle mi karıştırdın?
Ha, ben öyle karıştırıyorum.
Neden?
Çünkü daha, daha a, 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 öbür ucu da daha büyük diye. Daha büyük olunca daha iyi karıştırmıyorum.
Aa.
Sanki araba çalışmıyor gibi ses çıkıyor. <laughs> Adamın <laughs> adamın motoru çalışmıyor.
<coughs> Al şuradan. Al, al şundan. Al. Al. Kolonya al.
İçeceğim mi su, su, su koyacaksın?
Alsana elini uzatsana Allah. Saçma sapan sen de ya. İnsan elini uzatır.
Bak ya. <clears throat> Şimdi fikrimi değiştirdim. Bugün push günü yapacağım. Çünkü zaten iki gün rest yapmışım, iki gün istirahat etmişim. Bugün de pazartesi olduğu dolayısıyla <laughs> yani bildiğin National Chest Day bro. Uh, onun için push günü yapacağız. Yani göğüs, omuz, tricep çalışacağım. İlk önce ısınma yapıyoruz. Burada da straight arm lat pull down yapacağım. İlk hareketimiz arkadaşlar. Burada decline press'e giriyoruz. Machine press. İki working set yapacağız. İki ısınma seti, toplam dört set. İki ısınma sette on iki tekrar, on beş tekrar. İki working sette de sekiz tekrar. <clears throat> Ağırlık yok. Evet. Şimdi bunları yaparken kontrollü yapıyoruz. İlk hareketimiz göğüs için. Onun için fazla hızlı yapmamız gerek değil. Güzelce her tekrarı aynı tempoda basmaya çalışın arkadaşlar.
Yorumlarda birisi yazmış, öneri olarak hangisini tavsiye edersin? beş ve beş veya e, hypertrophy training mi kas geliştirmek için? Yani yeni yeni başladıysanız arkadaşlar bu sporu, yani bodybuilding veya vücut geliştirmesi veya gym'e yeni başladıysanız benim size tavsiyem hani daha çok kas kütlenizi arttırmak için hypertrophy training yapmaya çalışın. Hypertrophy ne demek arkadaşlar? Daha fazla birazcık daha böyle volume, her setinde on, on iki tekrar veya on beş tekrar, drop setleri de koyabilirsiniz veya süper setleri de yapabilirsiniz. Ondan başka compound liftlerinizde squat, bench, deadlift, bunlarda strength training yapmaya çalışın arkadaşlar. Yani daha az tekrar ama yani yük olarak daha fazla yükleme, yüklemeye çalışın. Training split'te de yani en faydalı bence push pull leg split'i. Onlar çok iyi. Yeni giriyorsanız antrenmana. Neden sorarsanız bu push pull leg split'i haftada her kas grubunu iki kere çalıştırabilirsiniz. Şimdi ısınma setlerimiz tam olmadı. Burada sadece iki üç tekrar yapıyorum ağırlığı hissetmek için. Çünkü girecek set working set olacak. Orada da sekiz tekrar basmamız gerekiyor. Şimdi bu kolay olabilir. Onun için sadece hismeti, hissetmek için bir iki üç tane. Aynen. Kolay. İlk working set arkadaşlar. Let's fucking do it bro. Bismillah. Haydi bismillah. Üç, dört, beş, altı, yedi.
Burada son set. Son sette aynı ağırlıkla aynı tekrar vurmaya çalışacağım. Oradan da drop set yapacağız. Bir tane plaka çıkartacağız. Failure kadar. Sonra bir tane daha plaka çıkartacağız. O da failure kadar. Son sette bir drop set till failure. Allah. Allah. Hasta olduk. Ama maşallah gücümüz yeterli. Basalım hadi. Ya Allah. Üç. Dört. Haydi. Yap. Haydi. Yap. Çok iyi. Çok iyi. Oradan yorumlarımıza bir nazar boncuğu atalım arkadaşlar, çünkü daha ilk haftada hemen hasta olduk. Nazar değil amına koyayım. Yapma. Bir. İki. Üç. Haydi. Ay. Haydi. Devam. Allah. Allah. Son set. Hadi.
Set böyle olur aga. Başka türlü olmaz zaten. Arkadaşlar, ikinci hareketimiz burada Incline Smith Machine Bench Press yapıyoruz. İki working set, bir tane ısınma seti. İki, bu şimdi ısınma setinde yirmi tekrar yapacağım. Oradan da iki working sette de on iki tekrar. O on ikinci tekrarda da ama bayağı kendimi zorlamam gerekiyor. Onun için ağırlığımızı ona göre koyuyoruz. Başlayalım şimdi. Haydi bismillah. Bismillah. Sekiz, dokuz, iki, üç, on, yedi, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Devam kardeş. Haydi beş. Hadi. dört, üç, iki, bir. Bravo kanka. Erdem, zorlanırsam yardım et, tamam mı? on iki. Bir, üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, Allah! Bitirmedim. Bitirmem gerekiyor. Erdem şöyle yap, arkadan gel. Aynen. Kaldır hadi bir, iki, üç. Yürü bir, devam. İki. Bas üç. Devam.
Hadi. dört. Devam. beş. İyisin hadi. Hadi bu. Hadi. altı. Hadi. yedi. Bas. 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 Hadi hadi. Hadi bu. Bas. dört kaldı. dört. dört. bir. Hadi. iki. üç. Bir derin nefes al. Derin nefes al. bir, iki, üç. Oğlum bas. Yarı yolda niye bırakıyorsun? Burada iki set yapıyoruz buralar. iki set sekiz on tekrar. Allah. beş altı yedi. Yok. Allah. Bütün vücudum ağrıyor aga. Hastalıktan. Sırtım, omzum, her yer ağrı, ağrı girdi. Galiba fazla yatakta olduğum dolayısıyla. Ama yine de antrenmanı güzel bir şekilde pushluyoruz bro. Şimdi cable fly'a giriyoruz arkadaşlar. Burada iki set on tekrar. Ama son tekrarı da böyle genişte on saniye tutmamız lazım.
İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, üç, dokuz, Vay. Arkadaşlar şimdi göğüs hareketlerimiz bitti. Omuza geçiyoruz. Burada seated shoulder press yapıyoruz dumbbell'lerle. Burada da iki working set yapacağız. Bir tanesi de ısınma seti. Toplam üç set. Gerçekten artık şimdi antrenmanın yarısına geldik. Kendimi o kadar iyi hissetmiyorum. Ama bitirmemiz lazım. Onun için bundan başka o kadar ağır gitmeyeceğim. Başlayalım.
She'll call me in like watch three days.
Allah.
Like, I actually really
Hoppa. Üç. Dört.
I get I now I get why you're so
Beş. Yedi.
But you're
Sekiz. Huh. Haydi bismillah. Son set. Son set, drop set.
Üç.
Because I I couldn't remember if it was Lindsay which was the name or Liz, and then I saw the story. Yeah. Because the only reason I know him, I've known him for a long time because he wrestled. He wrestled.
Yeah.
Um
As soon as she started working there, I
And then it was all coming back cuz I
started
All he did was like what he does is he promotes his own thing. I get it, but I also
He's gonna grab her ass.
Yeah, but he just got married.
Altı, dokuz, on, on iki, dört, beş, altı. Burada son hareketimizde tricep push downs. Burada üç set failure yapıyoruz arkadaşlar. Komple. Yani antrenmanın sonunu bitiriyoruz şimdi. Sonra formumuzu gösterelim. Şu anki hasta olduğumuz bir form. Tövbe yarabbim. Birisi yorumlarda yazmış. Yağlanmışsın bro. Yani arkadaşlar, bu yağlanmış gözüküyorsa ben çok memnunum. Çünkü yağlanmak normal bir şey. Her zaman da shredded olamam. Hani kondisyon her zaman on numara olamaz. Şu an yarışma da yok. Şu an kendi halimle maintenance diyorlar. Maintenance yapıyorum. Yani formu tutuyorum. O kadar. Aa, tabii hasta olduğumuz dolayısıyla o kadar da kalori yok. O kadar da su, su yok vücudumuzda. Arkadaşlar, dediğim gibi formumuz böyle. Videonun sonunda geldik arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için lütfen abone olun. Beğenin ve yorumunuzu bekliyorum. Artık yarın görüşürüz. Günlük vloga tekrardan devam. Görüşürüz yarın bro. Peace out.